Arkadaşlar merhabalar. Size bugün Herbalife kahvaltısından bahsedeceğiz. Herbalife kahvaltısı nedir, ne değildir? Biraz e, yeni başlayan arkadaşlar için birkaç farklı kombinasyon ile Herbalife kahvaltınızı nasıl şekillendirebileceğinizi, nasıl sonuç alabileceğinizi burada biraz detaylarıyla irdeleyelim. Normalde bizim bütün yeni başlayan insanlara önerdiğimiz temel ürün shake'tir, herbal aloe içecektir ve Herbalife çayıdır. Şimdi bu ürünleri tek tek biraz anlatalım. Shake ne işe yarıyor? Shake'in üç farklı tadı vardır. Fındık, vanilya, çikolata ve e, yeni gelecek sürpriz bir ürünümüz de var. Bu, bunu da buradan duyurmuş olalım. Shake'in içerisinde temel protein, karbonhidrat, lif ve yirmiden fazla vitamin, mineral bulunmaktadır. Ee, ürünün içeriği besleyici, doyurucu, tok tutma özelliğine sahip ve dahası normal beslenme düzeni içerisinde alamadığımız birçok gıdayı da e, karşılamaya yetecek kadar kuvvetli bir besin materyali. Peki shake'in haricinde ne var? Shake'in haricinde Herbalife herbal aloe içeceğimiz var. Herbal aloe içecek genellikle e, kilo problemi e, yaşayan insanlarda sindirim sisteminin rahatlanması, e, dahası e, bağırsaklarda e, biriken toksinlerin atılması gibi işlemleri kolaylaştırır. Mikro ve makro besinleri e, vücuda dengeli bir şekilde emilmesi ince bağırsaklarda oluşur. İnce bağırsaklarımızı desteklemezsek gün içinde çok fazla gelgitler yaşayabiliriz. Başladığımız diyeti anında bırakma sebebimizin altında yatan nedenleri burada yavaşça anlatmaya çalışacağım. Şimdi ince bağırsaklarda biriken negatif etkiler, yani toksinler, ne bileyim işte fazlasıyla e, temiz tutulmamış olması, o bölgenin çok hassas durumu düşünülürse, çünkü trilyonlarca bakteri ince bağırsaklarda yaşıyor ve bu bakterilerin bir kısmı vücuda yararlı, bir kısmı da zararlı bakteriler. Ee, yararlı bakterilerden biraz bahsedelim. Probiyotikler. Probiyotikleri dengede tutmak için daha dingin, daha aktif olmak istiyorsanız herbal aloe içecek Herbalife e, Formül bir Shake ile birlikte kullanılması tavsiye edilen bir üründür.
E, tabii bunun yanında biraz yağ yakmamız lazım. Yağ yakmak istiyorsak Formül bir shake neden yağ yakmayı arttırıyor onu da söyleyelim. Sabah kahvaltımızda rutin bir e, klasik kahvaltı yaptığımız zaman yüksek kalori alıyoruz ancak besleyici değerleri olmuyor. Peki besleyici değerleri olmayan bir kahvaltıyla e, yağ yakmamız mümkün mü? Elbette hayır. Ama kalorisi düşük, besleyici değeri yüksek, sizi tok tutacak bir bardak Formül bir shake ile neler yapabilirsiniz? Elbette makro ve mikro besin grubu dediğimiz karbonhidratlar, protein, vitamin, bunun yanında lifler, sadece bir porsiyonda alabileceğiniz güçlü bir kahvaltıyla yağ yakmanız kolaylaşabilir. Evet, şimdi biraz da çaydan bahsedelim. Herbalife çayın genel özellikleri, içeriğinde bulunan, sizlere hemen buradan okuyabiliriz. Neler var içerisinde? Siyah çay, yeşil çay ekstresi, ondan sonra neler var bakalım. Doğal limon aroması, yeşil çay ekstresi dedik. Bunun yanında kakule meyvesi, daha neler var? Ebe gümeci var. Bamya çiçeği var. Bunların özü işlenmiş, bu kutunun içerisine girmiş. Sadece altı kaloridir. Bir porsiyon hazırladığınız zaman büyük bir e, kupa bardakta içmenizi tavsiye ederim. E, kışın sıcak, yazın soğuk içilebilen leziz bir tada sahip. Aynı zamanda gün boyu sizi ferah bir içecekle tanıştırmak, e, tanıştırmak bizim için de e, heyecan veriyor. Neden derseniz, yüksek kalorili içecekler kısa bir çıkış ile sizin kan şekerinizin yükselmesine neden olabilir. Bunlar hangileri? Meyve suları olabilir, üçü bir arada kahve olabilir, kola olabilir. Ee, yani bunun üstüne siz de sayabilirsiniz. İşte enerji içeceğidir vesaire vesaire vesaire. Ee, burada bu üç temel üründen Herbalife kahvaltısından bahsettik. Şimdi e, kilo kontrol programlarında insanların ekstra ihtiyaçları olabilir. Yediğimiz e, bir menüyü gözden geçirelim. E, rutin e, alışılmış bir sofrada işte şey olabilir, salata olabilir, çorba olabilir, tatlı olabilir. E, nasıl ki bunlar birbirini bağlayıcı ürünler, işte bir ana yemek kızarmış köfte olabilir veya haşlanmış bir balık olabilir. Yani bu daha çok ürünler ve İnsan metabolizmasının bir araya gelişi aynen rutin alışık olduğumuz sofra düzeni içerisinde farklı yöntemleri kullanarak kilo kontrolü yapıyor olmamız. Peki ilave olarak ne yapıyoruz? Her bir kişinin beslenme programı farklıdır. Herbalife kahvaltısı dediğimiz zaman güne yayılan bir beslenme programı e, ile ilintili oluyor. E, burada gün boyunca uyanık kalmak, vücudu daha dingin tutmak ve e, o içinizdeki enerjiyi açığa çıkarmak için Herbalife Thermo'yu tavsiye ediyoruz. Herbalife Thermo nedir? Herbalife Thermo'nun içerisinde ağırlıkla okuyalım. Yeşil çay, bunun yanında kalsiyum, kakao tohumu, ne var? Toz tarçın var gibi. Şimdi bu değerler e, söz konusu olduğunda termotablet gün boyu uyanık kalmanızı, vücut ısısının yükseltilerek kaba yağların harekete geçmesini e, yardımcı olabilir. E, bu açıdan bakıldığında yeterli sıvı tüketimi ve ürünler e, sonuç alma noktasında hedefe kilitlenmiş birçok insana yardımcı oluyor. Size de yardımcı olabilir. Bakalım başka neler var. Kilo kontrol yapmak isteyen insanlara sadece sabah kahvaltısı olarak Herbalife shake tercih ediyorlarsa, erkekler için özel bir kombinasyon, kadınlar için ayrı bir kombinasyon e, olan bayan vitamini var. Bayan vitamininin ve erkek vitamininin ayrı ayrı olmasının nedeni, erkek bedeni ayrı bir yapıya sahip, bayan vitamini pardon bayan bedeni ayrı bir yapıya sahiptir. Bu kombinasyonu multivitamin olarak düşünürsek içerisinde farklı farklı değerler içeren, yani kadın bedenine ayrı, mesela kadınlarda folik asit ve demir ihtiyacı daha fazladır. Ama erkeklerde dengeyi sağlamak için erkek bedeni biraz daha narin olduğu için bu e, Herbalife uzmanları tarafından e, vitamin kompleksinin sadece tek bir, yani unisex dediğimiz hem erkek hem kadın için tek bir üründen ziyade ayrılmış ve ayrıştırılmış durumdadır. E, malum olduğu üzere kadınların e, özel dönemleri vardır ve bu özel dönemlerde dolayı zaman zaman de, demir seviyeleri veya folik asit seviyeleri değişebilir. E, sadece bir shake içen insanlar için ekstra bir de vitamin mineral kompleksini tavsiye ediyoruz. Erkeklerde ise yapı daha farklı. E, B on iki seviyesi düşen erkeklerde ciddi bir e, stres yaşadığı gözlemlenir ve bunlar bizim değil, daha çok e, işin uzmanı e, insanların e, görüşleri. Biz sadece gördüğümüz ve birebir takip ettiğimiz kaynaklardan aldığımız verileri mümkün mertebe yorum katmadan sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Evet, bir de bu programın içerisinde olabilecek bir e, ürün var. O da nedir? E, Herbalife e, kalsiyum desteği e, ekstra kal ürünü. Peki ekstra kalın içerisinde ne var? Ekstra kalın içerisinde D vitamini, magnezyum, kalsiyum. Buradaki temel amaç, insan kilo vermeye çalışırken, kilosunu kontrol altında tutmaya çalışırken zaman zaman bazı e, küçük esansiyel besinler yüksek derecede sonuç almasını etkiler. Peki bunlar nedir? D vitamini, kalsiyum, magnezyum. Eskiden insanlar bu, bu ürünün içerisinde bulunan bu üç ana temel besini e, eczanelerden tek tek farklı farklı aldıklarını e, duyuyoruz. Ama şimdi tek bir ürün içerisinde vücudun ve dolayısıyla ince bağırsakların daha etkin bir şekilde aldığı e, esansiyel, bes esansiyel besinleri işleyebilmesi için tek bir kombinasyonda sunulan ekstra kalı e, Herbalife beslenme e, koçunuzun tavsiyesi üzerine programa et, e, ekleme şansınız vardır. Şimdi bir de farklı bir üründen bahsedeceğim. Herbalife Heartwell. Heartwell ne işe yarıyor? Herbalife Heartwell temel kahvaltı ürünü dediğimiz, Herbalife kahvaltısı dediğimiz ürünlerin yanında, bu üç ürünün yanında ekstra kabızlık problemi yaşayan insanlar kilo kontrolünde zorlanırlar. Peki e, Heartwell nedir? Heartwell beta glukan içeriği ile kanıtlanmış ve e, tescillenmiş bir üründür. Beta glukan ne işe yarıyor? Beta glukan tabii ki yüksek kolesterolün dengelenmesine yarıyor. İnce bağırsaklar bizim yediğimiz içtiğimiz bütün gıdaların emilip vücuda dağıtıldığı bölge. Eğer bu bölgeye hakim olursanız, ki bu da e, sağlıklı lifler ile olacaktır. E, günlük beslenmeniz düşünülürse e, rutinde lif kaynağı e, gıdalar var. Ancak bir insanın ortalama yirmi beş gram ila otuz gram lif alması gerekiyor. Bir porsiyonunda altı gram net lif Çözünebilen ve çözünmeyen lifleri içermektedir. Heartwell e, kabızlık probleminin daha da üstünde bir ürün aslında. İnsanlar sadece kabız olduğunda içecekleri bir ürün değil. Kilo vermeye çalışıyorsunuz, kilonuzu korumaya çalışıyorsunuz ya da kilo almaya çalışıyorsunuz. Kesinlikle bağırsaklarınızın, yani ikinci beyninizin çok güzel çalışması gerekiyor. Bunu sağlayabileceğiniz yardımcı bir asistan mı, asit mi arıyorsunuz? Evet, Herbalife kahvaltısının içerisinde Heartwell'da ekleyebilirsiniz. Heartwell aynı zamanda yüksek oranda kolesterolü vücuttan atmaya, e, uzun vadede özellikle glisemik indeks ya da e, şeker düşüş çıkışları yaşayan insanların beslenme programında rahatlıkla kullanabilecekleri bir ürün. Herbalife kahvaltısını anlatmaya çalıştık. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Daha detaylı bilgiler için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Teşekkürler.